Kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabına dünya malını yasaklamadı. Haram bunlardan istifade etmeyin demedi onlara. Ama kendisi böyle bir hayatı tercih etti. Böyle bir hayatı ihtiyar etti. Neden? Ümmetinin şu kadarı fukara olacak, guraba olacak. Kime baksınlar? Kiminle teselli olsunlar? Damat, Müslüman genç, evlenecek, bir kız istiyor, gidiyor. Kıza babası diyor ki, onun nesi var? Evleniyorsun, evde eşya yok. Kıza Peygamber Aleyhisselam'ın devlet başkanının kerimesi Fatıma'yı anlatıyor damat. Bir oda diyor, içinde sadece bunlar vardı. Sonra kız dönüyor babasına diyor ki, baba bizim evin bir odasını biz tefriş edelim, odamız, yatağımız vesaire olsun ama bizi zorlamayın, icbar etmeyin. Komşular ne der, falanlar, akrabalar, evi sermeye gidenler görecekler, bomboş oda, sadece bir tanesinde eşya var. Gidin bankadan kredi alın deme bize baba. Biz ev kuruyoruz. Bu ev Resulullah Aleyhisselam'ın kızının, Kerimesinin evine benzesin. فَاَذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللّٰهِ وَرَسُولِهِ. Bizi krediye, bizi faize zorlayarak Allah'la Resulüyle savaş pozisyonuna taşıma baba diyor. Yapma baba diyor. Kızda bir İslam ahlakı, damatta o kıza karşı bir vefa var. Onu korumak, onu himaye edebilmek, onun hukukuna riayet edebilme adına gecesini gündüzüne katıp çalışan bir damat var. Böyle birisi var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun dünyasına bakıyorlar. Orada bir yerde bir ev kuruluyor, bir hane yükseliyor.